Merhaba. Photoshop'ta yeni bir dosya, yani çalışma dosyası oluşturmak istediğimizde eğer bu şekilde olmuyorsa, yani bir gün işiniz oldu, Photoshop'u açtınız, yeni dosya oluşturmak istediniz fakat gördüğünüz gibi izin vermiyor. Çözümü çok kolay. Hemen Edit menüsünde gördüğünüz menüden buradan ara General, yani Preferences General, akabinde şunu işaretliyoruz ve arkasından okeyliyoruz ve sorunumuz çözülmüş oldu. Gördüğünüz şekilde. Evet. Çalışma dosyası bu şekilde oluşuyor. Umarım faydalı olmuştur. Herkese kolay gelsin.